Darılır mısın? İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Mertcan ve bugün sizlerle Global People kanalının yeni videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Farming Simulator 2016 oynayacağız. Yanımda Eray var, hoş geldin Eray.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi diyemedim. Ben niye bu kadar failim?
O güzel taktik aslında, böyle yuvarlak biç yuvarlak biç. Ha,
Yuvarlak biçiyorum. Bu dikdörtgen biçiyorum. Yeah, kare biçiyorum.
şu anda paramız bitiyor, farkında mısın?
Abi fakiriz. Beyin fakir. Para fakiriz biz. Aha içindekileri alsana. Lan yapma.
Nasıl alacağım?
Borudan. Dur ama daha dolmadım alma.
Açılsın açılsın.
Daha dolmadım alma.
Olsun hadi.
Daha dolmadım alma istemiyorum.
Bak tam yanına yanaşayım.
Ben durmayacağım için boşaltmaz ki.
Ya hadi dur.
Durmayacağım.
Dur.
Durdum hadi. Tamam şimdi çekil git.
Dur. Tamam tamam.
Bitti.
%40. I believe I can fly.
Hacım gübrelemeyi aldın sen değil mi?
Hayır.
Ha. O zaman onları satıp da gel. Ambarda kaldı mı?
Ama burada 10.000 var.
Al. Onları da üstüne. Al kanka.
Bir şey diyeceğim, bizim o makine ne kadar, kaç tonluk?
Bizimki.
Hı. Kaç ton?
Baksana abi bana ne?
Gençler özür dilerim. Mesaj geldi.
Şifresini gösterdi ya. Değiştiririm ne olacak ki?
Aynen. Sıkıntım var gülüyorum. Falan. Bir şey diyeceğim. Şu neydi bu? Romanter mi? Ön neydi?
Ne remontörü lan?
Neydi bu?
O mu gübreleyici?
Hayır şey benim arkamdaki.
De gübreleme? Remork, remork.
Ha işte o römork. Römork kaç ton alıyor diyor.
Remork bakayım.
Kaç ton?
8 ton 200 8 ton 8 200. 8200 ton. Şaka yaptım. 8200 kilo. Kanka birazdan dışarı çıkalım. Video bittikten sonra.
Tamam.
Yeah, videoda dışarıya çıkacağımızı konuşuyoruz. Evet. O kadar proyuz ki yani. <laughs>
Konuşalım. Falan. Dur. Şimdi mısırlar olmuş.
Kanka tarlayı şoföre ver. Pulu koy ver.
Sen koy ya.
Koymayacağım.
Sus.
Ne?
Bakalım. Oha şu anda fiyat şeyde. Değirmende fiyatlar coşuyor.
Tam değirmene yardır.
Değirmen oha bir şansımıza bak. Çoğalıyor hala fiyatı.
Olsun.
Abi tıklayamıyorum. Abi. Tıklanmıyor lan. Dondu mu bu?
Yo ben de açılıyor.
Aha ben götürürüm o zaman.
Dur hayır şunu. Ha, tamam ben gidiyorum. Tamam.
Kanka biçerin içindekileri de al da git.
Dolu %100.
Zaten biçerin orada değil mi? Biçere doğru gel. Çabuk gel.
Dolu dolu.
Ha?
Dolu.
Ha o yüzden.
Ağzına kadar bu.
Biçeri de al da gel. Ben de geleceğim.
Sen şey yap. Hayır.
Ben de geleceğim.
Şimdi o neydi o çiçeğin adı?
Kanola.
Kanoladan ek.
Ben de geleceğim.
Hayır ya gelme.
Ben de gel.
Ya şey gidiyor, bitiyor para. Ay mazot.
Parana başlarım. Mazotuna başlarım. 369 litre mazot var. Oğlum bu biçerin hali ne lan?
Olsun.
Yıkamaya gitmemiz lazım.
Hayır yıkatma.
Ben deyken öyle demiyordun ama.
Hadi yıkat yıkat. O iş paraya bak.
Bir şey diyeyim mi? Of. 10 milyar oldu. 17 oldu.
Yuh.
20 bin oldu.
19 milyar.
20 bin oldu.
25. Allah. Dur geliyorum yanına bir çatıyorum. Geliyorum güldüm.
Kaha 25 bin. Ve 5 milyar para lazım bize, benim içindekileri alıp da sat. 5 milyar olur. Belki.
Of, şimdi 2 saat geri gideceğim. Şu yok yok.
Ver ben gideyim ver.
Traktörü temizlemeye koy.
Traktörü temizlemeye mi bırakayım?
Çöpleri çöpleri.
Ha.
Sonra eksin.
Kanka bu yarısını kanolayı, diğerisini mısır ekti. Mısır ekili diye gözüküyor. Beynini sevdiğim.
Niye buna dökülmüyor?
Yanaşma.
Dökülüyor.
Beni görüyor musun? Yavaş yavaş yürüyeyim.
İyi. Deponun %20'sini doldurduk. İyi iyi. Tamam bunlar bir 5-10 milyar çıkar.
5-10 milyar. Oha ama.
Bir.
Aha şey nerede? Pulluk nerede? Ha oradaymış. Çekil lan taklacı. O sana bir vurdum sen düzeldin. Adam olacak.
Şu buldozeri geri çek.
Buldozer değil o biçer.
Ay buldozer nereden çıktı lan?
Senin ben beynine. Neyse. Abi bu traktör kayıyor mu bana mı öyle geliyor?
Kayıyor zaten şu an kıştayız her tarafta.
Ha o yüzden her yer günlük güneşlik değil mi?
Aynen. Nereden bileyim? Şimdi ben alacağım. Zaten sen alamıyorsun ki ezik.
Ve ben onu almaya gideceğim şimdi.
Hayır ben alacağım.
<laughs> Markalı çıkarttırdım.
Yapma. Tabii sen alacaksın git. Köpeklik yapma.
Kanka bırakma. Şurada daha pahalı.
Ne?
Burada daha pahalı.
Nereden biliyor?
Bakıyorum şu an. Aa!
Şunu lan at.
Oyundan attı.
Bütün mesajlar gözüktü.
Gözüksün.
Neyse.
Seviyorsun mesajları falan.
Evet.
Oo. Bir kere bana vlogdayken mesaj geldi.
Vlog.
Vlog'umdur, vlog'umdur her ne.
Of abi dökülüyor.
Allah kahretsin.
Ya abi Allah belanı ya. Dedim ben sana oraya gitme diye.
Git kanola sat. Kanola ondan sat.
Kanka depomuzda hala bir şey var. 5 tonluk mısır var.
Fuck. Ne satacağım ben?
Sen bana bırak da ben alıp da geleyim.
Şu canavar mı ne var ya?
Kanka sen bana bırak.
Tamam git.
Sen git.
Keko.
Sus lan.
Oğlum ben ne yapacağım?
Sen bir çarla bekle. Abi. Şu tarlanın <laughs> görüntüsüne bakar mısın? Lan ne trolleme. Ben bir kere yap dedim, sen de bir kere yap dedin.
Hangisi kanalı?
Vallahi bilmiyorum ha.
Ha bilmiyorum ha. Gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum. Asıl ben ne diyeceğim? Gidiyorum gündüz gece. Oo, spin atıyorum. Lanet pislik ya. Ha bakma şöyle ya.
Tamam bakıyorum.
Trollersen küserim.
Bu ne? O neydi? Gübre.
Gübre alıyorsun oradan. Aha ben şimdi sana inat olsun diye şundan aldım.
Neydi abi?
Şey marketinden en ucuzu.
En ucuz olan mı? Ya hayır, en pahalısı.
Ya oğlum sen mi yapıyorsun? Bu traktörü kullanamıyorum ben. Traktör bozuldu. Traktör bozuldu abi. Ya oğlum. Yok ben yapmıyorum. Oğlum traktör kendi kendine gidiyor. Bir kere şoföre kim verdi?
Ben yanlışlıkla verdim. Ha, buradan kontrol ediyorum ya.
Allah'ın Aha 62'si doldu.
Abi nereden bakıyorduk hani neyin nerede en pahalı olduğuna?
Bak bak şuna tutacaksın. Sonra statics diyeceksin. Yok. Prices diyeceksin. Prices diyeceksin. Bak mısır coşuyor mesela Harbor'da.
Çok. Sen şimdi ne alacaksın? Ne aldın?
Hiçbir şey yok. Ben mısır aldım.
Mısır mı?
Depodakilerin hepsini satacağım. Silaja götüreyim. En ucuzuna.
Oğlum manyak mısın?
Şaka yapıyorum lan. En yakındakine gidiyor.
En pahalı.
Tahta fitesi bire.
Harbor'da coşuyor.
Gidiyor işte. Ankara'da rahi. Çekiyor bir nefes.
Tamam sus, yavaş sakin.
Acım taktik fitesi olayı lan bu.
Abi ciddiyim, ben buldozeri yıkamaya götürüyorum.
Ha?
Yıkamaya götürüyorum ben bunu. Midem bulandı lan.
Biçeri mi?
Aynen.
Oğlum biz onları yiyoruz falan. Yalıya yalıya temizleyeceğiz.
Hazır gitmişken mazot'u doldurayım.
Bozuk ben de alayım mı?
Kaç mazot?
79. Senin kaç?
Benim az kaldı.
Boğaz.
80 almayacağım. Ben daha çok paramı
Paramız azalıyor. Şimdi bak bak para coşacak. Römorku burada çıkartacağım. Tam yerinde çıkacak bak. Abi! Beni niye trollüyorsun?
trolleyebilirim ki.
Lanet olsun. Ya ben o bug'da boşaldı.
Oha.
Kanka 36 milyar para var, ne düşünüyorsun? Ve daha satılacak bir sürü malzeme var.
Oha. Baya paramız gidiyor.
Yıkıyor mu şu anda?
Evet.
Seni izliyoruz.
Oha. Oha, tertemiz. Git götür bunu.
Bokum.
Ya hadi.
Abi önündekini çıkarttıydım ben.
Hadi git götür. Git götür şunu lütfen.
Abi ben vallahi traktördeyim ben. Daha.
Şimdi ne alıyorduk biz?
Gübreleme. O zaman daha kolay para kazanacağız bak, göreceksin. Eğer bir olmasın var ya falan.
Gübreleme. 69 dolar.
Esmer marul. Esmer marul benim lafım bu arada.
Aldım. <gasps> Yanlış.
Ne aldın? Yanlış mı aldın?
Tohumun.
Bunu almışsın işte. Ya oğlum.
I believe I can fly.
Ben onu almaya gidiyorum.
Tamam git. Gidemeyeceğim valla çok yorgun.
Ya sadece parmağını kımıldat.
Ay, uykum geldi ya, çok çalıştım bugün.
Senin kafana gözünü yararım Mertcan. Oh, neyse. Evet. Ya oğlum beni trolleme. Ya bak gidelim.
Daha giresi git.
Neyse bırak şu traktörü. Gider alırım bak bir tane sıfır John Deere.
Gönderi.
John Deere.
O ne?
Bilmiyor musun?
O ne?
Sen bilmezsin daha yavrum.
O ne?
Sen yatakta dönerken biz John Deere'larla yanıyoruz. <laughs> Durduk yere laf sokma.
Lafımı soktum.
Evet. John Deere biçerde veri de var, traktörü de var. Çok güzel bir traktör. Benim dedem de vardı ondan bu arada. Sat.
Gidiyorum.
Sen nereye... Mal sen nereye geldin?
Görürsün şimdi.
Oğlum.
Benzin yakmak için. Şaka yapıyorum.
Oğlum sen o yolu uzatmışsın mal.
Hadi.
Sen buradan gitmişsin salak. Buradan çıkmışsın, şu yoldan böyle gidiyorsun. Ben buradan direkt aradan... Ya abi mazot kaybı, git şuradan, ben süreceğim.
Bırak lan.
Hadi ben de gaza taktım, daha hızlı gitsin.
Al. Bok götür, bok götür, bok götür.
Yoldan gitmek kime yarar?
Sesi de o videoda yankılanıyor. Ha orada. Bırak sen bana. Bırak lan, sen başka araca geç. Sen başka araca geç. Bana geçersen. Bana geçen.
Sana bir koydum.
Hacım bu traktör bak. Alacağım ben, getireceğim öyle bak please, tamam mı?
Tamam ama ara yoldan getir bak.
Tamam.
Ay uykum geldi çok.
Ay, sanki çok çalıştın. Esneme lan, beni de sesin.
Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like at.
Hayır, bunu göstermeden bitirmeyeceksin videoyu. Bitirirsen seni döverim.
Hadi çok bak video uzun.
Getiriyorum. Getiriyorum bak pırıl. Ya o kadar kirli traktörün yanına bu pırıl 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 şey taktık ya.
Aynen aynen. O kirlendi.
Bakıyor musun sen şu an bana?
Ana ben yanlışlıkla şey çıkarttım. Şey.
Şeyi.
Evet şey.
Şeyi.
Tamam.
Lanet.
Nerede o makina? Da.
Bakıyor mu şu an? Bakıyor mu şu an? Ekran parlaklığını arttır. Arkadaşlar göremeyecek.
Yo, görülüyor videoda. Ekran hani aydınlık gözüküyor. Normalde benim her zaman parlaklığım en kısıkta oluyor. Çabuk şarj bitiyor çünkü.
Ben de kısa. Lanet! Hayır. Connecting to host dedi. Aracımı değiştireceğim. Getiriyorum kanka. İstersen arkadaşlara göster de videoyu bitir.
<laughs> Mesaj atmayın bana. Hep video bu. Mesaj atmayın bana ya.
Kanka uçak modunu al bundan sonra.
Uçak modunda.
Uçak modunda video çekmek. Uçakta video çekmiyoruz ki, uçak modunda video çekiyor.
Uçak modunda ne oluyor ki?
Hiç kimse sana mesaj atamıyor. Uçak modunu kapattıktan sonra geliyordu galiba.
Oo, kapat kapat. Niye baştan beri söylemedim bana?
Ben hep sonradan söylerim. Kanka çok az kaldı. Sabretme.
Gençler gösteriyorum. Oo, reis bir şey. Evet gençler, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumla gösterebilirsiniz. Regular People kanalından gelen videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
İkili Gaming'e de abone olun yoksa hepinizin alırım paçasını.
Aynen. Evet ki GMG'de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.